Evet, merhabalar. Bu benim ilk videom. <laughs> Konuşamadım heyecandan. Her neyse. Ee, bugün size bir açılış gibi bir şey yapacağım. Ve kendimden bahsedeceğim. Ben mezunum arkadaşlar. Ee, çok bir temelim yok aslında ders konusunda. Ama son kalan ayları en verimli bir şekilde kullanmaya çalışacağım artık. Bugün verimli olmayan bir gün. Bir buçuk saat çalıştım ve saat on sekiz otuz beş. Şimdi A Y T çalışıyordum Özcan Hoca'dan. Atışlara gelmiştim yani. Atışları dinliyordum falan, biraz dinledim. Devam edeceğim. Sonra bu hafta fonksiyonlara devam edeceğim Barış Yayınları'nın fasikülünden. Buradan konusuna çalışacağım. Ve Eyüp Bey Hoca çözüyormuş zaten. Güzel bir kitaba benziyor. Yani bayağı bol örnek var ve, e, bu şekilde testleri de var. Kon, yani kısa kısa hep. Bu da benim en son girdiğim denemem. Türkiye geneli. seksen iki net yapmışım. Yani idare eder. Türkçem bayağı iyi geldi. Ama matematiğim nedense, tavsiyeniz olursa e, tabii yorumlarda belirtebilirsiniz. Çok fazla yanlışım çıktı. Yani bu kadar yanlış beklemiyordum. Ve problemleri ne yaparsam yapayım halledemiyorum. Ya zaten fonksiyonum, temelim pek iyi değil. O yüzden hep boş. Şu, şu tarz soruları hiç yapamıyorum. Yani hep zor oluyor. Okumuyorum bile. Ve problemlere vaktim yetmiyor benim. Mesela şu soruları okuyamadım. Bu soru zordu ama yine de yaptım. Problemler için ne yapmam gerekiyor bilmiyorum. Şu iki soru da yanlış çıkmış yani. İkisini de beklemiyordum. Ee, analizimi yapamıyorum. Yapamadım yani. Onu da göstereyim bari açmışken. Fen güzel. Fen neti iyi yani. Bu şekilde. Toplamı seksen iki ama matematik çok düşük yani. Sosyal bayağı iyi gelmiş. Ve benim sosyalim iyi değil arkadaşlar. Yani öyle yorum soruları vardı bence genel olarak. Biraz coğrafyası bilgiydi. O şekilde. Ve orijinalin denemesi de vardı. Ona da girdim ama o açıklanmadı henüz. Çalışma saatim çok az. Bu şekilde asla olmaz. Arttırmam gerekiyor.
<sighs> Arttıracağım umarım. Bu da benim e, A Y T konularımın yazdığı bir e, kağıdım. Bitirdikçe böyle çiziyorum. Bayağı bitirmem gereken yer var. T Y T de buralardaydı. Bu şekilde. T Y T'yi yani baştan çalıştım ben. Hep böyle elli beşli netlerdeydim. İlk defa böyle yüksek netleri gördüm. Yani seksen netlere son iki haftada falan çıktım yani. Düşecek diye korkuyorum ama bilmiyorum. Bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda belirtmek istediğiniz tavsiyeler olursa problem hakkında, yani problem soruları hakkında sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz. İyi çalışmalar dilerim.